Efendim orada bir yanlış anlama var. Yani bu üç hafta sonra işte herkes e, işler yolunda gitse bile bakın. Yani bu salgını kontrol altına almaya başlasak bile üç hafta sonra sokağa falan çıkamayacağız. Bakın Çin e, bu işi kontrol altına haftalardır aldı ama henüz o e, bölgeye giriş çıkışları serbest bırakmadı. Karantina devam ediyor. Çünkü e, bakın bu salgınlarda, özellikle pandemilerde en son ülke son vakasını halledinceye kadar tehlike devam eder. Yoksa siz e, bütün işte işi halletseniz de, ülkenizde salgını bitirseniz de sonra o ülkeden tekrar dünyaya yayılır ve size geri gelir. O yüzden uzunca bir süre biz bu tedbirleri elden bırakmamak zorundayız. Uzunca bir süre evden çıkmayacağız. Uzunca bir süre bu işte bir buçuk metre kuralına dikkat edeceğiz. El hijyenine devam edeceğiz. E, ve dediğim gibi bu süreyi söylemek çok zor. Yani dünyanın genelinden bahsettiğimiz için e, bu üç haftayı bırakın, yani üç ay sonra da bu işin hallolması mümkün değil.